Arkadaşlar videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta sonoyuncu serverında Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Altın sal. Neden? Oğlum sanki çocuk sesimi duyduğu gibi oldu ha. Bedi kaplayacağım diyor. Bugün sizlere gerçekten çok güzel bir haberim var arkadaşlar. Yan takımı hemen eleyelim. Konuma zaten geçerim abi. Sen de gel kankam, seni şöyle hızlı bir şekilde aşağı atalım. Yatağı kırar mıyım arkadaşlar? Bence kırarım. Bir tane yapılımızı hemen yiyelim şöyle. Arkadaş da olacak zaten biri. Tamam gel gel. Sen hemen eleyim kankam da. Arkadaş da oldu bir dakika. Arkadan da yiyeceğiz. Bir dakika dur, kötü oldu bu. Aga durun ya, dur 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 dur. Bekle. Oğlum sen bir gitsene. Tamam neyse, birini aldık arkadaşlar, hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada şu anki kullandığım texture pack istiyorsanız Discord sunucuma gelerek Texture Pack'ler kanalından indirebilirsiniz. Turuncular ortayı falan toplamış. Neyse kırayım mı ya ben bunları? Adam burada pusuyorsa var ya. Aa! Gerçekten mi abi? Adam demedim mi arkadaşlar, görünmez olup orada beklemiş yani adam. Evet arkadaşlar, ilk part biraz talihsizlik yaşadık. İkinci parttan kaldığımız yerden tam gaz ile devam ediyoruz. Yatak kırmayı bana sal. Emrin olur paşam. Bizim adam rush mı atacak? İzleyin bakayım. Kanka sen yolu bana sal en iyisi. Yolu sen bana sal ya. Vallahi bak arkamdan gelsen benim. Neyse ben hemen hızlı bir şekilde yan takıma şöyle hızlı ilerleyelim abi. Turkuaz da yükselmiş. Şöyle kafasına birden atlayalım abi şunun. Ben yanlış yere buslamayayım da onu. Vallahi kırıldık abi. Şansa bakar mısın? Sen de şöyle git. Neyse kırıldık arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok ya. Vallahi ben bunu kırayım hemen. Neyse kırdık tamam. Ben bizim adamı sürükledim biraz. Bir şeyler talihsizlik yaşadık ama. Aşağı mı atladın ya? Arkadaşlar talihsizliği görüyor musunuz bugün? Yemin ediyorum durmadan bir talihsizlik yaşıyoruz bugün ya. İkisinin canları çok az ya. <laughs> Vallahi çok az. Kankam bak iki sağ sol yaparsam senin hayatın kayacak, haberin olsun ha. Şöyle yapalım, tamam. Arkadaşlar konumuza gelirsek biliyorsunuz her sene olduğu gibi bu sene de şeker sistemi var sonoyuncuda. Ama bu sene SC mantığı ile uvip alındığı için uvip özelliğini de şekerle alabiliyoruz artık. Büyük ihtimal ama 2 haftalık alabileceğiz. Ay bak bu part artık oyunu kazanmak istiyorum. Çok gereksiz eğleniyorum. Boş boşuna eğleniyorum var ya. Oğlum var ya, base hiç umurlarında değil adamların ha. Kırılacaklar, haberleri yok. Ben bunları kırıyorum abi. Geliyorlar mı arkamdan? Yok gelmiyorlar. Takmıyorlar bile ya. Shift falan basıyor orada. Öbürü nerede? Ha tek mi kaldın sen? Gel. Gel şöyle abim. Keskinliği falan var ya, o biraz kötü oldu bu arkadaşın. Tamam aldık, neyse sıkıntı yok. Kırmızı sen ne yapıyorsun? Bu arada iki kişilermiş. Bir dakika biraz sıçtık gibi. Vallahi biraz sıçtık gibi. Şöyle azıcık yükseleceğim ben. Büyük ihtimal deli gibi kafama atlayacaklar diyecektim. Tamam biraz zaten kendi kendine düştü abi. Sen de hoş geldin. İki tane yeşil bize gelmiş bulunmakta. Çok güzel. Kafamıza atlayacaklar. Çık bölümden. Dur kafama atlayacak bu çocuk, ben biliyorum. TNT falan bıraktılar.
Yapma onu. Kırmızı da geldi. Oğlum herkes niye bize gelme çabasında? Arkadaşlar biraz farklılık olması açısından Skywars girdim. Umarım da güzel bir part olur yani. Pek sanmamamla birlikte devam edelim abi. Şuradan bir kılıç versene bana. Olta var, kılıç var. Daha ne isteyeyim abi ben? Vallahi daha ne isteyelim yani. Şöyle gelelim hemen buraya. Sonra buraya da hızlı bir şekilde gelelim. Tamam, ortaya oo güzel güzel şeyler çıktı ha. Şunları alayım abi. Şöyle giyelim şunları. Bu arada texture pack çok hoşuma gitti benim Skywars'ta falan filan. Ortaya mı gitsek direkt yoksa yerler mi beni bilmiyorum abi. Arkalanmak da istemiyorum şu an. Oyun sesi yok çünkü bende. Ortaya giden var mı? Şu an ortaya giden yok galiba. Şöyle bir ortaya ilk ayak basan adam olalım. Şuradan ne alabiliriz? Tamam, her şeyi alalım abi. Şuradan koruma basılı enchant setler bende varmış zaten. Şuradan bir elmas set yok mu ya? 3 tane de yapılımız var ha. Çok iyi oldu bu. Şu kafalığı da hemen giyelim. Bir tane yapıl yemek istiyorum. Ne olur ne olmaz tarzında. Tamam, her şeyimiz var abi şu an. İlk kime dalsam, kimle kavga etsem bilemedim. Şu arkadaşı hemen rushlamak istiyorum ama umarım olta atmaz abi ya. Neyse ben buraya geldim abi hızlı bir şekilde. Sen bir kankam bir düşer misin? Sen bir git ya. Tamam, aldık bu arkadaşı güzel bir şekilde. Bir adam. Ha, son adam oğlum, ne ara oyun bitti, ben hiçbir şey anlamadım ha. Oğlum AFK mı cidden mi? Neyse arkadaşlar, bu arkadaşı da hemen eleyelim bu şekilde. Ve oyunumuzu... Oğlum nasıl düşmedi lan? Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.